Burası Doğanbeyli Köyü.
Kendi okul müdürlüğümüzde bize e, Atatürk'ün her çizimde mesela bize alıştırmak için bizi okuturdu. E, bunda tabii ki biz bunda faydalanıyoruz. Hem de faydalandık.
Nazlı Hanım, siz okuma yazma biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Peki neden öğrenemediniz, bize anlatır mısınız?
Köyümüzde okul yoktu. O zaman da yoksulluk vardı. Çok okumak istedim ama o zaman okuyamadım. Sonradan bir daha okul açılmak oldu, istediler. Beyim gerçekten vefat etti, okuyamadım. Çoluğumu çocuğumu ancak okuttum, başa vurabildim.
Köyünüzde okuma yazma kursu açıldı mı?
Kendi köyümüzde burada açıldı ama gidemedim. Daha dedim işte beyim vefat etti, o acının üzerine gidip de okuyamadım. Çok istedim gitmek ama gidemedim.
Okur yazar olsaydınız daha mı iyi olurdu?
Daha iyi olurdu, her zaman söyleyeyim, oldu bitti söyleyeyim. Gözümün biri kör olaydı, okurluğum olaydı.
Bugüne kadar neden okuma yazma öğrenemediniz, bize anlatır mısınız?
Okuma yazmanın sebebi benim zamanımda okul yoktu. Yeni açılmıştı. Ben de on iki yaşındaydım. Tabii on iki yaşındayken demek okul almadılar. O zaman da babamın fakirlik zamanıydı. Amcamın fakirlik zamanıydı. Kimse oralı olmadı. Ben de okuyamadım. Onun için okuyamadım. Ondan sonra okul açıldı. İşte gittik bir beş altı ay. İşte ancak imzamı öğrendim.
Sultan teyze, siz okuma yazma biliyor musunuz?
Bilmiyorum, hayır.
Peki okuma yazmayı neden öğrenemediniz, bize anlatabilir misiniz?
Biz o zaman fakirlik vardı. Köyüm, benim köyüm başka köydenim ben. Okul yoktu o köyde. Okutamadı. Babam annem de biraz fakirdi o, o zamanki devirde. Okuyamadım.
Okuma yazmayı bilmek ister miydiniz?
Tabii isterdim, istemem mi? İsterdim.
Okuma yazmanın faydaları hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Okuma yazma iyi bir şeydir ya, okusaydım iyiydi. Ama okuyamadım.